Merhaba canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Ben görmüş olduğunuz gibi şöyle kendime arkadaşlar kendim karnımı doyurdum. Bir tane salatalık, bunun ucunu, bir dilim peynir, zeytinimi, yeşilliğimi yedim, çayımı, geç kalıyorum değil. Şu an saat ona geliyor arkadaşlar. Bugün bir tane Elif yumurta istedi. Onlara da gene peynir, zeytin her zamanki gibi. Şöyle kıymam vardı. Eşime de şöyle dolaptan çıkarttım. Buraya da tuzunu koydum arkadaşlar, sıçramasın değil. Yeşil biber. Kıymalı yeter. Kokusunu versin.
Kıymalı ne?
Kıymalı melemen diyelim, değil mi? İçine de üstüne de bir tane, içine demişim. Doğru, içine de bir tane şöyle yumurtam var üstüne kırmaya. Çayın altını da birazdan açarım, soyu vermesin.
Çaydanlığımız anne, keşke bu tarafa alsam onu.
Sıçrar değil, değil mi?
Aynen.
Doğru söyledin kızım.
Biber. Biber sıçrıyor arkadaşlar.
Şunu da şöyle, o zaman sapını ne yapalım biliyor musun? Kulpunu. Şöyle ters çevireyim, ha şuraya. Hoş oldu mu şimdi? Oldu ha kızım.
Oldu.
Arkadaşlar canlarım benim, sizler ne yaparsınız? Kış gününde ne örürsünüz, neler pişirirsiniz, neler yersiniz? Arkadaşlar güneş açıyor gündüz, bayağı böyle bir ısıcak dokunuyor ama sabah çatı böyle bembeyaz, yerler kara, kar, kar gibi kıra derler bizde. Sizlere ne derler bilmiyorum. Eşim de şu an zobayı, he?
Çiğ diyorlar, gıra diyorlar. Aynı şey bence.
Eşim de şu an zobayı yakmaya gitti canlarım. O da sağ olsun zobamızı yakacak. Şimdi şöyle biraz suyunu çeksin de sıçramasın diye ettim ama dibine tuzunu koydum.
Arkadaşlar sizlere hemen annemi de şikayet edeyim mi?
He.
Dün annem hava sıcak diye babam da gitmişken suya. Fırsat bu fırsat balkonları yıkayık dedi.
Daldık. Ama iyiydi be. Elif
Balkonu yıkadı.
kovayla yudum.
Arkadaşlar.
Kendi kendine arkadaşlar çimdirdiyse ben ne öreyim? Benim ayaklarım ıslandıydı hortumdan ama ben hemen
Ayaklarım ıslandı. Buz gibi suydu bir de ister istemez. Bilmiyorum konuşayım anlamadım.
boğazları
Sesim de gitti.
He, boğazı gitti.
Hasta oldum.
Senin yüzünden diye
Boğazlarım. Yok senin yüzünden demiyorum da.
demiş gibi oldum kızım. <laughs> Çünkü arkadaşlar benim de ayaklarım ıslanıverdi. Ben hortumla yudum. Ben hemen çıkarttım. Bu da akıllı örmüş. Çorabı çarpmış da yumuş. Benim suçum ne yine?
Islandı zaten ayaklarım.
Benim suçum değil ki kızım. Sen biliyorsun hava soğuk, su soğuk, yazın olsa ben akşama kadar suyla oynamayı gerçekten arkadaşlar severim iş böyle hortumla.
Yazın ben de seviyorum. Ama su soğuktu ister istemez arkadaşlar.
Keşke ben e, e, emekleyerek çıksam da hasta olacağım.
Ya da havanın sıcaklığına aldanı yok.
Yıkayıverseydim.
Ya hava çarpıyor
Hava da pek güzeldi ama kızım yani o kadar güzeldi ki.
Bugün de güneşli hava.
Çok güzeldi. Bayağı da sıcak dokunuyor insana.
Evet.
Kara sinekler kaynıyor. O kadar sıcak. Yani şurada git tandırın köşesinde var ya, oraya otur, çayını kahveni al, bayağı orada dursa sıcak.
Hı hı. Sıcak vuruyor.
He sıcak o derece.
Yok zaten kaç gündür baş ağrım vardı arkadaşlar. Başım ağrıyordu, demek ki hastalanacakmışım.
Başının ağrısını da ben size diyeyim arkadaşlar. Size değil mi? Ne yaptığını.
Ne yaptım?
Başının ağrısı neden?
Neden?
Babası dedi ki kızım dedi, su dedi, ala soğuk kızım. Sen git akşam açayım dedi. Ondan sonra dedi.
Başımın ağrısı ondan değil ki ne benim.
Ya neden kızım?
Benim başımın ağrısı zaten normalde de ağrıyordu.
He?
Tansiyonum çıkmış, ona ağrıyordu.
Tansiyon muymuş? İyi o zaman.
Evet. Niye hemen yani beni sen şikayet ediyorsun ki ne? Onun alakası yok.
Ben de ala şey suyla dedim herhalde yıkanın.
Yok. O su zaten ılıktı.
Ondan öyle olsa da yok. Güneş enerjisi daha bak güzel gene şimdi şu an he?
Altını çok mu açtım? Altını çok mu açtım?
Açtım ki bitsin. He. Bitsin kızım, yumurtan da kaynıyor. Ondan sonra iki üç gündür güzel gene de ne yapıyor? Güneş enerjisini elde alıyor sıcak.
Evet.
Güneş olmadığı zaman arkadaşlar elektrikli şofben açık. Güneş olduğu zaman bayağı güzel şimdi şu an iki üç gündür.
Dün çamaşırlar kurumuş sabah, akşamdan attım da sabah astım ya akşama kadar.
He, he.
Kurumuş arkadaşlar. Hava demek ki çok güzel.
Hava iyiydi dün Gülcanım. Hepsini yedim.
Çamaşırları kurutuyor.
Çarşafını yıkadım. Dışarıda mesela çiçekler ettim. İki posta çamaşır kurudu. Hava o kadar güzel yani. Üşüyecek hava da yoktu ama ben bilmiyorum. Demek ki kızım sen de bir yaşlanmışsın. Gayrı soğuğa dayanamıyorsun. Onun için ayağına çift çorap, çift patik, terliksiz giyme yok. Tamam mı?
Tamam.
Tamam diyor. Bir de şikayet edeceğim. Niye diye sorarsan şu patiği dün bu ayağına verdim arkadaşlar.
Hı.
Giy kızım diyeyim. İçi çorap giyiyor. Ayağım üşüdü diyor. Şimdi kalkmış patiyle şeyle aha böyle basmış. Hani terlik Elif dedim ayağına giymedin. Ana niye bak? Görüyor musun? Gördün mü? Ananı. Hem patik hem çorap yani.
E benim ayağımda da iki çift çorap vardı. Patiğim yoktu. Senin odandan aldım.
Ee, işte dedim yedim de giydim. Kalın giyeceğim. Yavrum kendine bakacağım. Öyle yiğitlik olmaz gayrı. Elif hava soğuk. Bayağı bayağı soğuk kızım. Şimdi biberlerimiz de oldu. Kıyma da oldu. Senin yumurta rafadan olmasın. Zaten bir tek yumurta var. Rafadan olursa çiğ olur. Yumurtasız kalırsın sever. Yiyemem ben.
Onu da sana yediririm.
Ben yok, ben yok. Benim şeyime göre. Aslında ben e,
Bugün yiyebilirdim.
Şimdi içine melemenin kızım ya.
Tamam, haşlanmış.
Olmaz. Olmaz. Haftada iki sefer.
Bugün de tamam, iki haftadaki sefer zaten.
Bilmiyorum işte yemezdi sen.
Bugün de haşlanmış yiyebilirdin ya da yarın yiyebilirsin.
Vallahi sade ben bir domates şimdi üzümü doğradım işte dediğim gibi doğradım. Beş zeytinden yemem.
İyi yapmışsın.
Güzelce domatesini de koydum, tuzunu koydum değil mi kızım?
Vallahi hatırlamıyorum anne, tuzunu koydun. He koydun koydun.
Koydum koydum. Daha böyle sıçramadı ya.
İlk başta biber sıçramasın diye.
Aynen. Böyle sıçramadı. Domatesi de bir doğramışım.
İstersen hafiften kıs altını, hafif birazcık yumuşayınca kapat.
Ölüversin ağla.
Babam fazla zaten pişmiş sevmiyor domatesini.
He, o çiğ seviyor ya adamı. Böyle tam istediği gibi yapalım. İki palazlasın. Üstüne de şöyle yumurtasını da birazdan kıracağım. O fazla böyle şey sevmiyor kızım. Yumurtasını da dediğim gibi üstüne hemen şöyle bir tane kıralım. Tamam yavrum benim. Babaya istediği bu kızım. Şunu da şöyle koy.
Arkadaşlar fazla domatesini böyle öldürünce hani sos gibi yapınca babam sevmiyor.
Sevmiyor kuzum. Yemiyor yemiyor öyle ha. Yeter altına kıstık ya tamam.
Altını kısmadın ki aynı ayar.
Kısmadım mı yavrum?
Kısmadın.
Dur, aha şimdi kıstım. Bu şekil seviyor babam. Çayın altında ağır ağır açayım mı yine?
Açak dedi ısınıversin.
Isınsın. Çünkü ben içtim. İki bardak kaynattım arkadaşlar sabah. Ee, şimdi tam dokuzda yersem öğlen bire iyi oluyor. Bunun ardından da kendime Allah izin verirse yemeğimi hazırlayıvereceğim kızım. Tamam mı yavrum?
Bugün arkadaşlar ben de öğleden sonra yokum. Bugün annemi tek başına bırakıyorum evde.
Babayla ikimiz baş başa kalacağız öyle.
He, Gülcan da bugün işe başladı.
İşe başladı. Böyle arkadaşlar inşallah hayırlısıyla Rabbim pişsin kızım bir yavrum.
Ne güzel oldu.
Güzel oldu. Kıyısından sen de ye yavrum.
Yok, yumurta yiyeceğim ben anneciğim.
Yumurtadan da ye de şeyinden al şöyle. Kızım ezdik şöyle.
Kendin niye yemiyorsun bana diyorsun da?
Yok yok şimdi sen neden diyeceksin yavrum?
Yemeyeceğim. Heh.
Azıcık böyle yağsı şeyi az, kıyması az ya.
Olsun.
Şey alırsın kızım, koku ve şeysiz kalırsın. Neydi onun adı? Tersiz kalın yavrum. Azıcık bir şey şöyle ucundan ye. Karabiber atsam mıydı?
Olmaz. Kandıramazsın beni.
Kandıramaz mıyım?
Kandıramazsın.
Ama güzel de korkuyor şöylece.
<laughs>
Ama ben kendime, ama benim de böyle şeyim var.
Neyin var?
Ee, mesela haftada iki siyah et diyor, iki tavuk mu diyor.
Ya bak haftanın iki, şimdi haftada normal zaten bir hafta var ya.
Bak. He.
Sen iki gününü bakliyat yiyeceksin. İki gününü kırmızı et, iki gününü de arkadaşlar beyaz et.
Tavuk. Ama anam diye hep yeşillik yiyor.
Yemek yiyorum. He.
Diğer zaten sebzen de var. İki günde sebzen var zaten gün içerisinde.
Hepten yiyorum da aslında şey yapacağım bugün. He.
Yumurta meral pişmedi daha.
Arkadaşlar canlarım benim. Elif'imin yumurtası kaynadı. Eşimin de şöyle görmüş olduğunuz gibi kıymalı yeşil biber, domates.
Biberli domatesli.
Üçün üstünde de bir yumurtası var. Eşim de sobaya çıktı, dışarıda kedilere çıktı, tavuklara çıktı. Şimdi şu an biraz beş on dakikaya kadar gelir. Sizleri de sıkmayalım dedim. Bugünkü videom bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Beni de izlemeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşça kalın arkadaşlar.